Kaspi Denizi ile Talış Albarz Dağları'nın arası. Talış ve Gilan İran'ın yegane erazisidir ki, tarihte ne Yunanlar, ne Araplar, ne Türkler, ne de Mongollar, Teymurlenk'ten başka, buraya ordu ile girebilmemişler. Kadıs Deylam Talış adlanan bu torpeyiklerin kapılarındaca, yerli halklar tarafından mağlubiyete uğramışlar. Elhanı Mongol devleti, Talış Gilan'dan başka, bütün İran'a hakim olmuştu. Bölge halklarının şücaetli ve cesur olduklarını nezere alarak, 1256. ilden Olcaytu Han, 1304 ila 1312 dövrüne dek hiçbir Mongol hanı bu cennet torpeyikleri istila etmeye girişmedi. Paytahtını yakın Zengenda Sultaniye'de kuran Olcaytu, Talış Gilan'dan vergi alabilmediğini özüne dert etmişti. Erazinin strateji ve paytahtına yakın olması, hanın işalçılık iştahısını artırırdı. Dönemde Talış Gilan'ı 12 bay idare edirdi. Meselem, Halhal erazisine Şerafeddin Halhali hüküm ederken, Talış'ta, Kesker, Fuman, Biyapiş ve etrafını Amir Dıbıkıl'a bağlı bir banu idare edirdi. Olcaytu Talış'ın en ezemetli hakimi Amir Dibaca bir elçi göndererek onu sarayına davet etti. Amir Dibek Olcaytu sarayında çok hoş karşılandı. O, Fumalene kayıdandan sonra, Mongolların Talış Gilan'ın ipeğine ve zenginliklerine göz diktiğini eyanları söyleyirdi. Talış bayleri teslim olmamak kararı verdiler. Olcaytu bölgeni dört yandan mühasire etmek planı kurdu ve dört ordunun başına Amir Çoban, Kutlukşah, Doğan ve Muman'ı getirmekle özü de başkomandan kimi yola çıktı. Amir Çoban Ardebil Talış yolundan, Kutlukşah Halhal yolundan, Amir Doğan ve Müman Kasvin yolundan, Olcaytu özü ise Şak Lahıcan yoluyla harekata geçti. 1307. ilde başlanan bu hücumlarda Mongollar halka karşı son derece amansız ve vahşilik ettiler. Bu ise yerli halkı daha da birleştirdi. Talış ve Gilanlıların hamısı birleşerek Tülem ve Raşt yakınlığında Mongollar ile savaşa girdiler. Mongol serkerdesi Amir Siyavçi'nin ordusunda çaknaşma başladı. Talış ve Gilanlılar Mongolları bataklığa sıkıştırarak, onların atlarının hareketsizliğini saklayıp, eskerlerin çokunu kırdılar. Kısa süreden sonra Talış Gilan ordusu Mongol ordusuna karşı galebe kazandı. Bu haber Amir Kutlukşah'a çatınca o, ordusunu cesaretlendirmek istedi ve döyüşe katıldı.
Ancak askerleri ona kuak asmadılar. Buna göre o, 97 askerin başını vurdu. Bu da döyüşün gedişatını değişmedi. Talış ve Gilanlılar Amir Kutlukşah'ın ordugahına yetişip onu oklayıp öldürdüler ve büyük ganimet kazandılar, 1307 yıl. Sonra daha bir döyüş Talış-Gilan birleşmiş küvvelerinin kalebesiyle bitti. Bu döyüşte Talış'tan bir kişi asir alınmıştı. Bu asirin Temijan halkının zenginlikleri hakkında detaylı haber vermesi üzerine Monkollar bölgeyi yağmalamak için harekete geçtiler. Elkanlıların tamahkar tavrı karşısında Temijan Hakimi Muhammed asker toplayarak Monkollarla savaşa girdiler. Her iki taraf savaşı kazanmak için büyük azım gösterdiler. Savaş devam ederken Mongol amiri Toktimur'a dayan ok, onun ölmesine sebep olur ve neticede Mongol ordusu dağılır. Belelikel Talış-Gilan ordusu növbati kalebesini kazanır, 1307 yıl, bu iki döyüşten sonra Elkani Hanı Kudabende Olcaytu döyüşü dayandırır ve yerli hakimlerle sülh mükavilesi imzalamak mecburiyetinde kalır ve onların yerli özünü idarelerini tanıyır. Bütün dünyanı işgal etmeye çalışan Yunan, Tazi Arap, Selçuklar Kadusini Deylami alabilmedikleri kimi, Monkollar da Talış'ı Gilan'ı işgal edebilmemişler. Bıji İran, Bıji Talış.